Verimli topraklarıyla dikkat çeken Bilecik'in Gölpazarı ilçesinde, Napolyon cinsi kirazın hasadına başlanırken, bu yılki kalite üreticinin yüzünü güldürdü. İlçenin geçim kaynağı olan kiraz, yurt içinin yanı sıra beş ülkeye ihraç ediliyor. Göç yolları üzerinde bulunan ve birçok uygarlığa ev sahipliği yapan beş yüz elli metre rakımlı dokuz bin beş yüz nüfuslu ilçede üreticiler bugünlerde yurt dışına ihracatını yaptıkları Napolyon cinsi kirazları toplama telaşı yaşıyor. Daha çok aile bireylerinin birlikte gittikleri bahçelerde dalından titizlikle alınan kirazlar, yurt içi ve dışında damakları tatlandırırken, ilçede kiraz üretiminin kırk yıllık geçmişe sahip. Bu yıl beş yüz altı yüz ton hasat bekleyen kiraz üretici, yurt içinin yanı sıra beş ülkeye ihraç ediliyor. Öte yandan ilk hasadı yapılan Napolyon cinsi kirazın toptan kilosu iriliğine ufaklığına göre dört, beş ve altı liradan alıcı buluyor.
kırk yıldır biz bu işi yapıyoruz. Napolyon kirazı kırk yıldır Avrupa'ya ihraç eden Gölpazarı, ihracat Napolyon deyince Çimişki Köyü ve Gölpazarı'na gelir. E, en namlı kiraz Napolyon kirazı, yani Gölpazarı'nı tanıtan Çimişki'yi, daha doğrusu Türkiye'de ilk üretimi yapan Napolyon kirazı Çimiş'te çıkmıştır. Avrupa'ya ihraç yapan ve çok güzel kaliteli Napolyon kirazımız var. kırk yıldan beri üretim yapıyoruz ve tekrar ihracat için ihracat firmalarını bekliyoruz. Malımız gayet kaliteli. Malımız iyi. Bu sene rekortumuz da iyi. İnşallah bekliyoruz. Köylümüz biraz kazansın yani. Kirazını topluyoruz. Napolyon başladı. Çok güzel randıman. Yani çok güzel verimli bu sene randıman. Biz ihracatçı olsa gelmesini bekliyoruz. Verimimiz gayet güzel.
İyi de ama kirazların en kötü zamanına geldi.
He.
Bu sene kiraz rekoltesi bazı bölgeler çok iyi, bazı bölgelerde yok. Bizim burası biraz seyrek ama karşı bahçeler iyi yani yukarılar. Rekolte yüksek. Geçen seneki pek kalitemiz o kadara yok. Orta boy kiraz.
Ya,
İhracat kesildi burada, bitti hemen hemen. Geçtiğimiz senelerde sekiz dokuz tane ihracatçı vardı. Bu senelerde yok. Şu anda kiraz dört buçuk, beş, altı o arada seyrediyor. Yani malına göre para diyorlar, yazılıyor. Bu kadar. beş altı yüz ton olur herhalde.
sizin ne kadar?
Yani bizim yirmi ile yirmi beş ton arası olur kiraz.
Zıplaya zıplaya çıkmış.